İşte bu. Hı? Ha? Aa, o. Kuyuya inme zamanı sürtük. Aa, Cindy, imdat. Ona zarar verme. Ah Cindy, dışarı gelmesin. Yaratıklar geldi ve... Aa, Cody, seni kurtaracağım, merak etme. Lütfen, kötü olmana gerek yok. Cody, o senin annendi yavrum. Ha? Ve yıllar önce çektirdiği porno filmlerde gösterdiği performans nedeniyle böyle çürüyüp kalıp buraya hapsoldu. Sen hep anne özlemi çekmiştin ama annem para için filmlerde oynadı. Annen senin için para biriktirdi. Seni bu illetten kurtarabiliriz. Teşekkür ederim. Sevginiz üzerimdeki laneti kaldırdı. Artık bundan sonra porno filmlerde asla oynamayacağım. Sahi mi? Sadece taşak geçiyordum. Hepinize güle güle. Ben artık gidiyorum. Her şey bitti. Ah, korkmayın. O arkadaşımız. Artık burada yapacak hiçbir işimiz kalmadı. Hepinize teşekkür ediyoruz. Siktir git. Hoşça kalın.
Güle güle, güle güle. Huu. Aa, yakaladım. <laughs> Oh. <laughs> Ay George, çok mutluyum. Sonunda evlendik. Evet tatlım. Cody. <gasps> Siktir. Hey, beni almayı unuttunuz. Alo. Aa! Oh.